Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte... Dur burada söylemeyeceğim. Abi oturuyordum. Dedim ki ben
Trump'ın çocuğu.
çocuğum.
Şüpheli.
Neyse tamam, şunu söylüyorum. Evet arkadaşlar, bugün sabah.
Bam! <laughs> Şimdi videoyu ben devam ettiriyoruz. Bugün Ayşe gerizekası sabahlayacakmış. Korkuyorum bu arada gerçek bir anda. Bugün Ayşe sabahlayacakmış da beni de çağırdı ondan. Ben de geldim. <laughs> Ben de geldim yani. Yapma. <laughs> Beni mi hissetmiyorum? <laughs> Ay onunla yağlayacağım. Tamam biraz sakin. Sakin sakin. Sakin. Tamam. Ayşe beni de çağırdı. <laughs> O yüzden korkuyorum bu arada. Bugün sabaha kadar duracakmışız yani. Tipe bak, tövbe estağfurullah. Bet ya. Ayşe bak sana buradan bir tane çakarım. Mama hareketler yapma. Ay. Saçımı öyle bir savurdum ki yalnız uçuyordum az daha kalsın. Bir şey söyleyeceğim, çok gerizekalı biliyorum.
Bir dakika bekle bekle bekle. Bekle.
<laughs> Salak falan. Niye çektiriyorsun arkadan, sonra bollaşıyor iyice.
Olay.
Neyse biz bugün, yani daha doğrusu ben de yapma.
Hadi gidelim. Arkadaşlar biz... Baba bu ne? Arkadaşlar biz... Baba bak marka gösterme.
Protein baba bak reklam yapıyorsun.
Arkadaşlar biz şimdi kahve yapacağız. Korkuyorum.
Kahve yaptık bir kere.
Bir kere yaptık, şimdi bir tane daha yapacağız.
Ben içmeyeceğim.
Kreatin de kapsüllü.
Ne? Hem öyle açılmalı falan mı?
Bakayım kokayım.
Meyveli.
Koklayayım.
İçinde çözülüyor falan mı? Ha, meyveli. Ha. Hiç sevmem.
Ne varsa sağlık.
Al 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 kamera. Evet arkadaşlar, son kahvemi al köle.
Ay şu efekti kaldır ya. Dudağım şey kadar kızarıyor, şey gibi ya.
Son kahvemi al.
Vişne gibi kızarıyor dudağım ya. O şeyde.
Köle son kahvemi aldı. <laughs>
Bekle, seni döveceğim şimdi. Bekle.
Arkadaşlar dur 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 kamerayı bir yere
Seni var ya öldüreceğim. Dudağıma çarptı.
Ya var mısın?
Be.
Abi mavi renk, abi yeşil renk, yeşil tonları çok kötü.
Abi işte sonları çok kötü. YouTube Shorts bebesi.
Sensin o.
Benim
Ayşe videoda boş konuşma dedi. Ay ne dedim lan? Ayşe videoda boş konuşma dedi. Ben de tam mı Ayşe dedim. Ve şimdi boş konuşmayacağım. Aa, saçım nasıl elektriklendi. Neyse Ayşe gelsin öyle yaparız. Ayşe sarmıyor çünkü. Saçımı da tarayayım da öyle geleyim bari. Şimdi Ayşe'yi korkutacağım. Ayşe'yi korkutacağım. Tam şöyle. Birazdan gelecek, şöyle yapacağım, korkutacağım.
Asya. Annem gibi. Şunu yapma bak, her şeyi yapma, şunu yapma. Çok korkuyorum ya.
Ha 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 ha.
Asya.
Ne?
Babamın şarj aletini sen mi gördün?
Fişi mi?
Şarj alet başlığı var ya.
Ha evet, benim odamda. Salıncağın üstünde.
Sen babam söyledi gidecek hepsini.
Hayır sen getireceksin.
Hayır anne, babam söyledi.
Hayır sen getireceksin. Taş kağıt makas.
Babam söyledi. Üç, bir itekle biter.
Ha sen gidiyorsun. Git yürü. Ha yallah bebe. Şimdi ne yapacağım? Tabii ki tekrar korkutacağım yani. Bir de şey yapayım. Kahvesini içtim şakası yapayım. Bir dakika. Yapamadım şakayı. Kahveni içtim şakası yapacaktım. Ay çok güzel kız yerinde sekti ya. Şimdi şöyle. Oh!
Şunu bıraktım ona ölüme.
Aa! Bak şuna bak.
Anne! Aa! Anne Asya bana vurdu.
Bir de gerizekalı rolle yapamıyor ki. Ay bırak. Ay bırak. Hayır. Hayır. Sündürme. Ayça en sevdiğim pijama ya. Ayça yapma. <laughs> Allah kahretsin. Yardım. Yardım.
Kapat. Arkadaşlar hızlı çekimdedir. Hızlı bir günde.
Ay!
Elim bir kilitledi.
Happy happy happy.
Dur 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 atlayacağım.
Ve mükemmel bir an.
Hadi.
Ben çıkacağım, bekle ben çıkacağım. Ne gülüyorsun? Ya gerizekalı falan. Aa, yapacak iş mi Ayça?
Şimdi sen de taşıyacaksın. Asya.
Ay çok garip çıktım ya. Uzay gibi. Bekle.
Hadi süre doluyor.
Niye süre doluyor? Allah. Emal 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 emal. Helikopter helikopter. Allah.
Hadi Sıla.
Gel yanıma gel yanıma.
Arkadaşlar ay bu kameraya ne olmuş? Heh. Arkadaşlar şimdi biz uzun süre açmayacağız biraz.
Aa!
Ya ben...
Oturak sandım.
Ayça yapma ama böyle şeyler. Böyle şeyler yaparsan anneye sor. Aa.
<laughs>
Çek lan elini. Çek lan elini. Ayağını başlatma ha seni şimdi.
Ben bir
Şimdi kapatıyorum.
Bye bye, onu sıra açmayacağız.
Azra.
Arkadaşlar Ayşe yatmak istiyor.
3 numara mı desem bilemedim. İsmin bile Azra değilmiş
Uyuyacağım ben.
Ya!
ya.
Hayır, ismim Azra.
Aa, ismin Azra mı gel? Tamam o zaman ya.
Ben şunu çek. Şunu çek bak kadar çek.
Mesleğin ne peki? İsim değiştirip böyle aileleri kandırmak mı?
Şunu çek kadar.
Hayır, gençlere yardım etmek.
Gençlere yardım et.
Of. Çok değdi.
Şunun şu tipine bak ya. Kafandaki peruğa bak ya. Bir de gitmiş kendine imaj yapmış.
Sen şey ya şaka mısın gibisin. Kalk.
Kimsin sen ya?
Arkadaşlar uyuyor. Hadi.
Gerçekten kimsin sen?
Ya anlatabilirim de.
Ya ben anlamak falan istemiyorum.
Bak sen ben videoyu buradan anlatacağım.
Hiçbir şey anlamak istemiyorum. Ne yapacaktın bari? Nereye götürecektin benim kardeşimi?
Dinlemiyorsun ki.
Saat kaç?
Ya neden dinleyeyim ben seni? Bir de beni keşke bir önceden dinlesen diyor.
Evet, Ayşe'yi kaldırmam biraz zor oldu, uyandırdım.
Ya ben senin neyini dinleyeyim, neyini?
Gel buraya. Gel buraya.
Neyini dinleyeyim ben senin?
Bak onun videosu ben yapıyorum video.
Bana söylediğin yalanları mı dinleyeyim? Şunun şu tipine bak ya.
Kalk.
Kafandaki peruğa bak ya. Bir de gitmiş kendine imaj yapmış.
Ya bak beni ya, bak çekme beni, kalk.
Mesleğin ne peki? İsim değiştirip aileleri kandırmak. Kimsin sen ya? Gerçekten kimsin sen?
Kalktı. Hadi azıcık enerji, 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 enerji şöyle.
Azra! Azra!
Film izliyorduk.
Azra!
Saat de bu arada 2:40.
Ya ne Azra, ne Azra söyle.
2:40 mı?
Makbule teyze, sen şimdi merak ediyorsundur ne oldu diye. Hiç yorulma duymak için <coughs> anlatayım. Bu adam var ya bu adam. Bu adam sırf ön yargısından beni dinlemiyor bile.
Bir dakika, bir dakika ya. Niye baştan başlamıyorsun?
Niye? Dinliyor musun acaba?
Makbule teyze. Bu var ya gidiyor kılık değiştiriyor, ailelerin parasını alıyor.
Neyse şimdi Makbule teyze
Bir de kardeşime yalan söyletti.
Bahar'ı karıştırma.
kavgası yapıyorlardı. Neyse.
Kim karıştırıyor acaba?
Şimdi arkadaşlar.
Ya sen beni dinlesen anlayacaksın ne olduğunu ama dinlemiyorsun.
Dudu değil mi canım?
Neyse. Şimdi. Bir dakika. Ya bak öyle gelme bana, öyle gelme. Sahura daha var bu arada. Şimdi içeri gidip bir ne olduğuna bakacağız. Olayları nasıl ilerlediğine. Hadi bakalım. Nasıl yapayım? Yemekler hazırlanıyor. Annemi çekmeyelim.
Kimdir nedir?
Ayça yine yatıyor.
Romantik serseri 753. Bu mu?
Tavuk gibi yatıyor.
Yakından çekme de ne yapıyorsun?
Tanımadığım biri mi baktın yani? Ya tanısam bile atılmaz Duru.
Annemi şu an sahura çağırmasını bekliyoruz.
Bana şantaj yapan o suçlu ben mi oldum yani?
Para gönderdim.
Yapma. Uyanır mısın? Şimdi Ayça'nın üstüne atlayacağız. Ay o ne kız öyle.
Paylaşmış bile. Ya ondan zaten alelacele seni aradım direkt. Eğer ki para vermezsen yarın ismin de yüzünü direkt paylaşırım diyor.
Öküz yapma bir şeyler. Bir dakika atlayamadım.
Bak şunu çek bir kadarcık annem bizi çok
Pislik herife bak ya. Ya gidip
Bak.
uçuyor.
gidip böyle adamları nereden buluyorsun Duygu ya? Bilmiyorum ki.
Niye benden yardım istemedin ki? Niye söylemedin bana?
Sen kaçıp kendini kurtardın abi. Onların hayallerini gerçekleştirmek de bana kaldı. Sen Azra'yı hiç anlamıyorsun. Onun bizim için anlamını. Senin yokluğunu doldurdu o. Ablalık yaptı bana. İyi biri o. Hepimize iyilik yapıyor ama sen farkında bile değilsin.
Biraz konuşabilir miyiz? Azra duyuyor musun beni?
Ay ben de iyice fıttırdım ya. Samara gibi geliyor ya.
Annenlerden yardım istesem?
Git. Hoş tövbe bismillah.
Ben bunu nasıl düşünemedim ya?
Tövbe tövbe.
Ay ama nasıl söylerim değil mi?
Allah'ım yarabbim. Ha, bismillahirrahmanirrahim.
Portakal soyarken ben de odama geçtim soyunup bunu uzattım ha. Ha? Babam kalp krizi, annem de şeker komasına girer direkt.
Aa! Üstüme çık. <laughs> Galiba biraz canım acıdı.
Ya paylaşırsa? Ya görürlerse?
Annem. Annem şimdi sahura çağırıyor. Yani video bitti demektir bu.
Onu öldürürler ya da beni öldürürler.
Görüşürüz arkadaşlar.